Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, sizlerle P U B G Mobile'de ucuza U C almayı göstereceğim. E, öncelikle şunu söyleyeyim, bu etkinlik e, on beş Ocak'la yirmi beş Ocak arası geçerli. Diğer tarihlerde maalesef böyle bir şey olmuyor. Normalde şu an şöyle göstereyim size. altmış U C'nin fiyatı yedi lira arkadaşlar. Bir de ayrıca Vo-, Vodafone'dan falan yaparsanız beş lirada e, vergi kesiyor arkadaşlar. E, bunu da göz önünde bulundurarak yapın. Ama şimdi şurada böyle bir etkinlik var arkadaşlar. Bakın yukarıda Daily Special Bundle yazıyor. Buna tıklıyoruz arkadaşlar ve burada ayın on beş Ocak'la yirmi beş Ocak arası elli U C Premium sandık kuponu ve yirmi gümüş parçacık sadece iki lira arkadaşlar. Şu an ben aldığım için daha fazla alamıyorum. Normalde burada iki lira yazıyor arkadaşlar. beş tane alınca da bu garanti ödüllerden bir, herhangi bir tanesini size verecek. Büyük ihtimalle şunları verecektir. Ama tabii ki bunları da verme olasılığı var. Mesela şu çanta falan bayağı bir güzel. Her neyse arkadaşlar, işte buraya satın ala tıklıyorsunuz. Oradan Vodafone Pay, işte artık her ne her ne, e, şeyle yapmak istiyorsunuz. Ayrıca Google Play'den de Google Play bir ara herkese üç lira harcama kuponu da attı arkadaşlar. Oradan da girip alabilirsiniz iki lira olduğu için. Yani onu da kullanabilirsiniz hiç para vermeden aslında. Ve beleşe almış olursunuz. Ya da işte marketten gidip, e, T L yükleterek de oradan alabilirsiniz arkadaşlar. Ama eğer Vodafone Pay'i seçerseniz beş lira gibi bir vergi alıyor arkadaşlar üç ay için. Bunu da göz önünde bulundurarak almanızı tavsiye ederim. E, bu etkinlikten Bu etkinlik dediğim gibi on beş Ocak ve yirmi beş Ocak arası geçerli. Sadece diğer tarihlerde kesinlikle geçerli değil. Ee, ve günde sadece maalesef bir tane alabiliyorsunuz. İşte isim kartı falan alacaksanız kesinlikle sizin için tam uygun fırsat bu arkadaşlar. Bu, bu etkinlik bugün başladı. Ben de bugün çekiyorum. Ee, eğer bu videoların böyle videolar gelmesini istiyorsanız ve videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Çünkü böyle videolardan haberdar olmak istiyorsanız zili de açın. Görüşmek üzere. Bay bay.